Mart ayında ateş burçları ne bekliyor? Koçlar ve yükselen koçlar. Koçlar, niye bu kadar sıkılmışsınız? Çok sıkılmışsınız değil mi? <laughs> Şimdi biraz acele etmeyin. Çok hızlı hızlı değişiklikler olacak sizin hayatınızda. Özellikle parasal hayatınızda yeni yeni adımlar atacaksınız. Yeni yeni kararlar vereceksiniz. Biraz değişiklik oluyor iş hayatınızda. Acele etmeyin. Çok güzel rahatlama olacak. Özellikle 15 Mart'tan sonra yeni yeni adımlar atılacak. İşlerle alakalı ve duygusal hayatınızla alakalı. Biraz esnek olabilirsiniz. Acele etmeyin. Çünkü güzel güzel günler sizi bekliyor. Özellikle 15 Mart'tan sonra. Şimdi aslan burçlar ve yükselen aslanlar ne kadar böyle sert görünüyorlar dışarıdan, aynı anda çok duygusal insanlar aslında. Bu arada aslanlar nazardan çok etkilenirler. Ne kadar böyle lider görünüyorlar, ne kadar böyle farklı enerjiler sahibi görünüyorlar ama nazardan çok etkileniyorlar mesela. Başaklar ve aslanlar çok daha fazla nazar enerjisinden çok etkileniyorlar. Şimdi aslan burcu için biraz akraba tarafından, aile tarafından biraz sıkıntılar yaşanabilir ve kendini ona ait değil sıkıntılar içinde görebilir. Mesela arkadaş konusu veya aile konusu veya baba konusu, anne konusu biraz kendini ona ait değil sıkıntılar içinde bulabilir orada. İşlerle alakalı yeni yeni kontrakt imzalamak, yeni kararlar vermek işlerle alakalı güzel, iyi, harika ilerleme görüyorum işlerle alakalı. Yay, sizde muallak işler devlet tarafından güzel bir çözüm olabilir. Çünkü bu ay 15 Mart'tan sonra çözüm geliyor size. Yani sizde ne varsa yıllar önce muallak konularla alakalı illa bir haber duyacaksınız. Eve dönmek için böyle can can atacaksınız. Harika zaman ve günler oluyor. Ailenle alakalı güzel sohbetler olacak sizin için. Güzel. Yay çok iyi. Boğa burcu ve yükselen boğa burçları. Boğa burcu en çok sosyal hayatınızla alakalı çok iyi ilerlemeler olacak ve çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız bu ay. Özellikle yabancı insanlardan, yani yeni toplu içinde kendinizi bulacaksınız ve orada çok teklifler alacaksınız işlerle alakalı. Belki bu işler size ait olmayabilir. Sanat içinde kendinizi bulabilirsiniz ve yeni işler içinde kendinizi bulabilirsiniz. Orada cesur davranın. İyi olacak sizin için, harika olacak sizin için. Boğa aşk yaşamak için iyi bir ay, bir başlangıcı olacak sizin için. Şimdi Başak burçları geçmişle alakalı muallakta kalan bir sürü şeyler var. Bir sürü işler kaldı. Ya da yüzleşmeler kaldı Başak burçları için. Başak burcu nazardan çok etkileniyor bu arada. Şimdi Başak'la alakalı geçmişten dolayı bir daha geri dönüş olabilir. Bir daha özür dileme olabilir veya yüzleşme olabilir. Eski ortaklık mesela veya eski kız arkadaşı, eski erkek arkadaşı olabilir. Orada özür dilemek kabul edin ve daha affedici olabilirsiniz. Yatırım yapmak için güzel bir temel atılacak bu ay.
22 Mart'tan sonra daha iyi, daha çözümler başlıyor işlerle alakalı. Oğlak Burcu ona ait değil işler içinde onu görüyorum. Yani illegal veya kanuni değil işler biraz karşılaşabilir. Devlet tarafından işler karşılaşabilir. Kağıtlar, imzalar, banka işler, ona ait değil işler. Bu burada biraz daha dikkatli olabilirse iyi olacak. Özellikle şimdiden 1 Mart'tan 15 Mart'a kadar devlet tarafından veya önemli kağıtlar, önemli kontrakt yapmasınlar daha çok iyi olacak onlar için. 15 Mart'tan sonra 22 Mart arası çok harika bir dönüm nokta gerçekleşiyor Oğlak burçlar için. Güzel güzel fırsatlar yakalanacak ve önemli haberler, önemli aramalar alacaklar. Belki bir yol hemen yapabilirler. Yengeç bir çözüm noktası olacak, gözlemci olacak. Çünkü aile içinde ve arkadaş arasında bir sürü sıkıntılar olacak ve o maruz kalacak bu sıkıntılar halledebilmek için. İş hayatında çok güzel ilerlemeler oluyor. Biraz yeni bir iş teklifler alınabiliyor. Bir yolculuk yapabiliyorlar yengeç burçları. Çok güzel adımlar, iyi temel olabilir onlar için bu yıl işlerle alakalı. Biraz sabırlı davranın, biraz böyle öfkeli bir şekilde davranmayalım yani daha iyi olacak sizin için. Akrepler geçmişle alakalı bir sürü hikayeler bir daha geri dönüyor size ve kendinizi yeniden bir uğraş içinde buluyorsunuz. Aslında bu geçmişle alakalı konular bir çözüm bulacaksınız ya da bir adım atacaksınız bunu bitirmek için. Yani tamamen bir çözüm oluyor. Bu ay önemli bir dönüm nokta oluyor akrepler için. Akrepler çok sanat için, para kazanmak için, problemler halletmek için çok sanatçı insanlar. Akrepler, sizin elinizden bir sürü şeyler geliyor. Özgüveninizi yüksek tutun. Hiç kimse sizi yenemeyecek. Harikasınız akrepler. Sizi çok seviyorum. Şimdi balıklar yeni bir aşk bekliyor balıklar için. Yani güzel ilişki anlamında, iletişim anlamında çok güzel iletişim kuracaklar balıklar. Yükseliş görüyorum ben balık burcuyla alakalı. İlerlemeler var. İşlerle alakalı biraz bekleyebilirler. 22 Mart'tan sonra daha iyi adımlar yapabilirler eğitim için, sınav için, yeni organizasyon için, yeni planlar için. 22 Mart'tan sonra daha iyi ve daha güzel olacak onlar için. Kova, sağlıkla alakalı çok güzel ilerlemeler göreceksiniz. Daha önce biraz sıkıntılar yaşamışsınız sağlıkla alakalı. Size ait değil sıkıntılar içinde kendinizi buldunuz. Bu ay 2 Mart'tan sonra daha çok iyi kendinizi hissedeceksiniz. İş yapmak için veya yükseliş yakalamak için, kariyer için çok iyi olacak bu ay sizin için ve harika temel yapıyorsunuz. Bu yapacağınız temel hiç kimse yıkamayacak yapacağınız temeli. Bu ayla alakalı çok güzel harika ilerlemeler sizin için var. Aşk hayatınızda ciddi kararlar vermeyin. Ne evet ne hayır. Rutin hayatınızda kalın biraz. Gene 15 Mart'tan sonra İkizler Şimdi ikizler diyebilirler, niye ben beklediğim şey olmuyor? Niye ben istediğim şeyler olmuyor? Şimdi ikizler daha önce bir sürü şeyler yapmak için mücadele verdiler. Ama tam cevabı almadılar. Ama şimdi cevap alacaklar. İkizler, çok güzel fırsatlar sizin için var. Değerlendirin. Zor olacak sizin için. Belki yolculuk yapmak gerek olacak. Belki bir sürü şeyler bırakmak ve yolunuzu böyle değişebilir. Çünkü büyük işler içinde sizi görüyorum. Artık sizin esneğinize göre bu işler bu yıl özellikle ikizler bu yıldan boş çıkmayacak. Mart ayından başlıyor bu değişiklik. Beklediği aramalar veya beklediği bağlantılar daha önce çok çaba gösterdiği ve olmadı. Şimdi oluyor. Mart ayından itibaren artık başlıyor. Yakalayacaksınız. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu beğenin ve beni takip edin. Kalp tıklayın orada. Paylaşın orada. <laughs> Sizi seviyorum. Bay bay. <laughs>